Evet dostlar. Herkese selamlar, sevgiler. Bugün bu akşam böyle nostalji oyun oynayacağız. Nostalji oyunda bakalım neler olacak. Şöyle biraz Street Fighter çocukluğumuza indirecek bizi. İlk başta Ken'le Honda'nın kapışmasına of. Hadouken çekelim biraz. Çek abi, çek Hadouken'ini çek. Niye çekmiyorsun? Allah Allah. Hadouken'imiz mi bitti? Ne oldu ya? Ha şöyle ya. İlk Double Dragon'umuzu alalım böyle. İlk win'imizi alalım dostlar. Bu arada bunu video olarak izliyorsanız kanala abone olmayı, yorum yapmayı da unutmayın. Bundan sonra böyle arada akşamları nostaljik nostaljik oyunlar, çocukluğumuza ineceğiz böyle eski Atari salonlardaki oyunlardan. Of. Of. Are you can? Hadi be, o kötü oldu. Hadi be. Hadouken. <laughs> Çok güzel ya. Çok zevkli dostlar. Çok zevkli, çok zevkli. <laughs> Vallahi bu zamanında az Atari, Atari salonlarında az jetonumuzu yemedim. Abi bu kol niye böyle buradan çekmiyor? Of. Hadi be abi, iki dakika bayılttı bizi ya. Bırak oğlum ya. Of. Dayağı yedik vallahi ya. Allah kahretmesin ya.
Of. Oh çok güzel. Bayıldı mı be? Asik. Hadi be. Aduket. <laughs> Aduket. Abi çok zevkliymiş. Dostlar bu arada videoları beğenmeyi, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Şimdi kim geliyor? Julie geldi. Julie. Hadi be. Hadi ulan ne çabuk yakaladın çakal ya. Of. Hadi be. Jilet aldı bizi Jilet Julie. Julie Julie. Ay sen Alexuna ya. Hadi be. <clears throat> Ya elinden geleni yaptı bize roundu vermek için ama almadık ya. Vallahi almadık ya. Neyse gir gir. Abi intikam intikam. Gerçekten.
Hadi gel buraya ya. İntikam için geliyoruz. Alex who? <laughs> Are you cat? Gel bakayım dur. Abi oğlum. Are you can? Are you can? Are... Aa, hadi çek bir tane daha. Çek bir tane daha. Çek. <coughs> Ah be, yapma be. Hadi la yapma be. Al sana <laughs> Aduket ya. You win. Dostlar, bundan sonra arada böyle eski Atari salonu oyunlarını oynayacağız. Snow Bros, Street Fighter, Hagar. Abi öbür tarafa geçip buraya yapacak. Hadi zaman bitti, arabayı kıramadık ya. Allah kahretsin. Şimdi kim gelecek? üç üç adam aldık. Aa, Ken'e karşı Ken. İkizimiz de, ikizimiz de dövüşüyoruz. Lan oğlum ne yapıyorsun? Aa, siktir, bayılttı ya. Oğlum şerefsiz, ne yaptın lan, içimizden geç. Abi peş peşe Haryukentler çekti ya. Kız kardeşimiz bize bayağı kızmış ya. Lan mor. Mor Ken.
Are you can? Are you can? As, hadi be. Are you can? Are you can? <laughs> Al sana are you can ya. Are you can? Hadi be. Yeme onu be işte. Hadi be. Hadi. Are you can'i yeme be. Abi gitti jeton. Gitti jeton, yemin ediyorum bitti jeton ya. Buraya bak ya abi, giriş yap. Giriş yap, giriş yap, giriş yap, giriş. Devam, devam. Abi niye kendi kendimizi niye dövüyoruz anlamadım ya. Şerefsiz ya. As. Are you, are you can? Are... Abi net nasıl yakalıyorsun ya? Allah senin cezanı vermesin. Aa, na, abi ne ara ya? Gel buraya ya. Hadi Allah belanı versin ya, ne yapıyor? Geriye taktı şerefsiz ya. Abi perişan etti bizi ya. Az kalmıştı ya. Alır. Hadi be. Are you, al sana are you can ya. Aga be, az kalsın içimizden geçiyordu gene ya. Kendi kendine.
Hadi be. Onu yemeyecektin ya. As ben çekecektim ya. Ben çekecektim. Allah kahretsin. Bir bir mi oldu ya? Hadi be, gene mi gittik? Abi bir jeton daha gitti. Jeton at abi, jeton at. Jeton at, jeton at ya. Oğlum bu sefer yedim seni ya. Ya ikizimsin diye fazla dokunmak istemiyorum ama bu sefer morartacağım seni ya. Ar abi <laughs> çekemedik hareketi. Ama olsun. Be, dağıttı. Eşi. Hadi be yeme. Allah senin cezanı vermesin ya. Of abi geçirmiyor ya. Abi yakalanma ya, yakalanma. Ya nasıl? Ha, siktir ya. Bu ne ya? O cancağızım hoş geldin ya. Vallahi da, <laughs> kendi ikizimden dayak yiyorum sabahtan beri. Şimdi at bir jeton daha at ya. Geçmem lazım bunu ya. Vallahi. Hep aynı ikizim, ikizimi geçemedim bir türlü. Bunu bir dövseydim iyiydi cancağızım. Hadi be.
Hadi be, bayılma ya. Kalk. Kalk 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 kalk. Hadi be. Allah kahretmesin ya. Yine mi ya? <laughs> Yine. Yine vallahi dağıtıyor. Geçe ikizim diye dokunmak istemiyorum ama bu sefer bayıltacağım onu ya. Ah be, bayılma be. E, aa, ya bu ne? Bir seferde enerjinin hepsini aldı götürdü ya. Gene götürdü ya. Gene götürdü çak. Oh, sinir oldum <laughs> ya. Gene ağzını surata bak ya. Mazlum gibi ya. Mazlum gibi olduk lan. Abi geliyorum ya. İnat ettim, bundan döveceğim bunu ya. Döveceğim bu. Bu <laughs> bunu döveceğim, döveceğim. A, a, hadi. Aa, al sana Hadouken ya. <laughs> Abi bir ant daha kal, bir ant daha almam lazım. Sıkmam lazım dişimi. Ağzımızı yüzümüzü dağıttı şerefsiz ya. Yapma be. Ah be, yapma be. Taktı. Aha, sonunda aldık ya. İntikam aldık ya. İntikam aldık sonunda. Sonunda intikamımızı aldık ya. Ağzını burnunu kırdım senin ya. Gördün mü benimkini nasıl oluyormuş? En sonunda. Abi nasıl dağıttı ağzımızı yüzümüzü ya. Cancağızım. Chun-Li geldi, Chun-Li. Chun-Li geldi, Chun-Li. Ya bir dakika. Zıplama oğlum, zıplama ya. Al.
Aha, Hadouken. Aha, kızdan da dayak yersek Chun-Li'den var ya rezil oluruz. Chun-Li'den de dayak yersek rezil oluruz ya. Chun-Li'yi dövmeyeceğiz de kimi döveceğiz abi? Abi ya. Chun-Li fazla dayanamadı Chun-Li. Chun-Li ya Chun yazık oldu kıza ya. İstemeye istemeye tokatladık abi. Baksana ne hale geldi güzelliği ya. He. Öyle mi? Oldu mu? Tamam o zaman tamam. Tamam. Aa, are you can? Ah be yapma. Hadi yakalama be. Yaptı olayını ya. Tamam deneyeceğim o zaman. Tamam bu kaç dakika? yirmi dakika olmuş. Şu otuz dakikayı dolduralım ondan sonra kapatırız. Hadi be. Hadi be. Ne çabuk ayıldı. Aa Aduket'i yemedi. Ah be. Of. Oha hepsini aldı götürdü. Çüş. <laughs> Çüş çüş içimizden geçti ya. Şu otuz dakikayı tamamlayalım. Cancağızım bir jeton daha. otuz dakikayı tamamlayalım ondan sonra bakalım. Devam devam. Bunun bir icabına bakma, bakmam lazım şimdi. Ay arkadaş ya.
Abi bu aduketi niye yemiyorsun sen ya? Gel buraya ya. Ah be, ah be. Oh, nazara geldik. Cancağızım. Cancağızım senin nazarına mı geldik? Ne yaptık bilmiyorum. Abi lan ne yapıyorsun? Gel buraya ya. Şerefsiz seni ya. Ah gene yakaladı. Bitirdi o. Oha bir koydum enerjinin yarısını götürüyor ya. Şerefsiz ya. Görüyorsun değil mi neler yapıyor? Son jeton. Son hak. Son şu otuz dakikayı tamamlayalım. Son sekiz dakika. Bir tane daha bir tane daha öldürürsek. Vay çakala. Abi benim aduketim niye yakalam? Of. Abi içim emdi. Ne yaptın oğlum? Ne yaptın? Bırak lan. Oha hepsini bitirseydim bari. Hadi be. Ah be. Ya, yaklaşıp aduket çekecektim ama <laughs> içimizden geçti ya. Son round. Bunu da alamazsak. Ya ne yapıyorsun? Hadi be, ben yakalayacak o yakaladı ya. Allah kahretmesin ya. <laughs> Ayva yedik. Neyse dostlar. Bu oyundan da bu kadar. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanala abone olmayı, beğeni, like, yorum atmayı unutmayın dostlar.